Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G M M oynayacağız. Yani G M M multiplayer. Ve <laughs> yanımda Yunus var.
Arkadaşlar benim girişimi çaldı. Buna bir sövme atın ya.
Ya çalmadım ya. Bütün YouTuber'lar böyle başlıyor. Hatta hatta şey <laughs> Bakir Kertenkele miyim oğlum ben?
Bari insan böyle başlar. Hepinize merhabalar.
Nah çekmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle e, kesinlikle kötü konular yoktur. Söylediklerimi aldırmayın. Her an her an ya, ağzımdan çıkabilir. Evet arkadaşlar hemen başlayalım. Evet. Ee, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradan geliyoruz, istediğimiz bir tane oda seçiyoruz.
Evet arkadaşlar ben de video atıyorum.
Dolu bir
Benim kanala girmeyi unutun. Unutmayın.
Unutun, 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 unutun. Unutun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle iki kişilik bir oda varmış, ona girelim. Evet, üç oldu ve başladılar direkt. Allah razı olsun, kesin video çekeceğimi biliyorlardı.
Arkadaşlar bu çakma Granny bir oyunu. Bunda çok kişi oynayabiliyorsunuz ama Granny üçüne de tek atabiliyor.
Ama arkadaşlar beşinci günde de üç kişi birden ölüyor. Yani kaç kişi?
Evet aynen.
altı kişi oynanıyor arkadaşlar bu oyun.
En fazla o da.
Ya, oğlum.
Hayır, yanlı yayına tıkladım yanlışlıkla. Neyse ki olmuyor.
Arkadaşlar canlı yayın açtı.
Neyse ki olmuyor.
Bir şey diyeceğim.
Ya canlı yayın değil lan. Ha video.
Şu Granny önüme çıkarsa var ya. Oğlum kim açtı lan burayı? Bizim trek.
Arkadaşlar benim Granny birde bir tane bug'ım var. Ahmet onu görse burada yapsak.
Aa!
Ne oldu lan?
Arkadaşlar bug'ı gördünüz mü?
Hayır.
Bir dakika, ben onun bug'ı nasıl yaptım?
Nasıl yaptı?
Az önce bak, bak arkadaşlar. Video izlerken çok dikkatli olun. Saniyeler içinde bir şey geçti. Dayı senin arkanda şey var ya. Ne yapıyorsun sen orada? Adamın arkasında silah parçası var.
Ve yeni videoyu yüklemek için ayı gibi bir zorluk yapıyorum. Ve açıklamada ne olacak?
Arkadaşlar böyle devam ediyoruz.
Granny iki bitiyor.
Böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar Granny inşallah çıkmaz. Çıkmadı.
Gira
Lan lan.
ni
Adamlar oyundan çıktı.
bitti.
Abi adamlar oyundan çıktı. Adamlar oyundan çıktı.
E A S E
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktılar ya.
Ahmet tek başına oynamayı istiyordu zaten arkadaşlar. Bana bana diyordu tek başıma oynayabilsem de gösterebilsem kendi gücümü diyordu.
Ee. Arkadaşlar böyle bir pozisyon olamaz.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu?
Arkasına dönse ne olacak?
Granny'nin N P C olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Aa, anlamayın, anlamayın. Kesinlikle anlamayın. Kesinlikle anlamayın arkadaşlar. Sizi her an yiyebilir.
Yemek derken yani pişirecek, yiyecek. Çiğ sevmiyormuş Granny.
Arkadaşlar e, biz nasıl bitireceğiz?
Niye?
Bitirmesi biraz zor olacak.
Granny'leri bitirmeyi bilmiyor musun? Ve beş dakika sonra video yayınlanıyor.
Granny biri bit. Granny ikiyi bitiriyorum.
Ee,
ikiyi bitirdim. üçü bitirdim. bir bitmedi.
Ben iki, iki botla bitirdim bu sefer arkadaşlar.
iki botla.
Botla bitirdim mi?
He.
Evet, Ahmet de gördü. Botla bitirdim. Arkadaşlar yanlışlıkla Ahmet yanımdayken oyuna dalmışım, video açmayı unuttum.
Ne haber dayı?
Pardon. Video açmayı unuttum. Yanlışlıkla.
Bu nasıl bir pozisyon? Kafasını göremiyoruz arkadaşlar.
Yanlışlıkla video Yanlışlıkla videoyu açmayı unuttum ve Padlock'ı vurdum ve oyun bitti. Ahmet de diyor.
Arkadaşlar.
Bir dakika.
Benim bit benim bitiremeyeceğim imkansız bir şey bu oyun.
Arkadaşlar ben bununla bitirdim.
Arkadaşlar yani böyle de bir dakika ya.
Ben bununla bitirebiliyorum. Hammer'ı bulurum. Ben hile biliyorum bunda.
Bir dakika arkadaşlar. Dayı, dayı, dayı kapan kuracağım. Heh, gel.
Oo.
Gel beşinci güne kadar öleceğim. Baş Başka bir takıma girmem lazım arkadaşlar.
Ondan sonra şok diye vuracağım.
Ben başka bir takıma girip geliyorum.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Ahmet'in öldüğü anı görüyorsunuz.
Ölüm sahnesi burada.
Ama daha olmadı çünkü beşinci günde ölmesi lazım değil mi?
Evet, öleceğim şimdi. Ee, beşinci dakikada beşinci güne geldik.
Ve başka yerde uyanıyor.
Hayır aynı.
Hayır.
Ay değişiyor ya bu. Arkadaşlar böyle bir...
Video on dokuz saniye kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar nerede lan bu Granny? Granny babalık neredesin?
Ve yüzde yüz. Video oldu.
Şu babalık bizi öldürsün ve arkadaşlar.
Video oldu. Video oldu. on birinci video.
Ve bitti.
Ve ölüm sahnesi.
Arkadaşlar ölüm sahnesi.
<laughs> Arkadaşlar sakın hiç reklam değildi.
Reklam değildir. Evet arkadaşlar e, buradan niye başladık biz? Arabayla çarpacak.
Arabayla seni çarpacak ve içinden geçecek.
Evet arkadaşlar.
Hayır yapma diyor. Bir saniye lan.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bak görüyor, görüyor musunuz? Arabanın içinde bir şey yok ki.
E bir şey diyeceğim, arabanın izi niye çıkıyor?
Arabanın içinde bir alet yok ki.
Hayır.
Elektrik şeyi, benzin. Hiçbir şey yok ki.
Aa.
Beynini çalıştı.
Açılmadı ki orası.
Öyle nasıl oluyor? Arkadaşlar video geldi.
Evet arkadaşlar. Böyle baştan başlıyoruz. Takım çok kötüydü.
altı kişi olunca efsane Koray bitmiyor. Çok zor bir.
Çok kolay bitiyor.
Ve oldu galiba video.
Kardeşim anladık, videom bitti bitti. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aa beş. Aa oda doldu. Arkadaşlar tam beş kişilik bir oda bulmuştuk.
Al. Bak.
iki kişilik var harbiden. Lavaya girmiyoruz arkadaşlar, çok zor. Lava da bitmiyor.
İki kişiliğe gir bence yani. Doğru.
üç kişilik yok mu ya? Ya arkadaşlar girmiyor.
İşte beş, beşte beş.
beş beş beşte de olmuyor.
Aa evet. Ne yapıyorsun lan?
Evet arkadaşlar. Deniyoruz ama bulamıyoruz. Aa üç dört. Ya almıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi almıyor. ikide altı var. Bak ona bile almıyor.
Bozuldu arkadaşlar öldüğü için.
Niye olmuyor bu?
Öldü.
Arkadaşlar İngilizce bilenler var mı? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen çevirisine bakıp geliyorum.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sorun çözdük. Bakalım. Oda oluşturuyoruz. Hayır, oda oluşturayım bari. Baba Pro. İnşallah giren olmaz ya. Arkadaşlar böyle bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, videoyu yolladım galiba. Evet arkadaşlar, videoyu yollamışım.
Hatta buradan devam etmiyoruz.
Ve tam tekneye giderken beni çekmiş.
Arkadaşlar altı kişi oynuyoruz.
Tam green'i biterken, tam bitirirken beni çekmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir şey yok arkadaşlar, ses gelmiyordu. Sesi çok az yaptım ondan.
Ey Yunus. Yunus.
Kaç kişisiniz?
altı arkadaşlar, altı kişiyiz.
Ar altı kişi de aynı yerde mi uyanıyor?
Hayır.
İki kişisiniz lan. Öbürü...
Şu arkadaşlar Yunus'un bana bahsettiği bug'ı yapacağım.
Evet arkadaşlar, onu da yine benden çalıyor.
Buraya geliyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Tam düştü.
Ve o kesinlikle düşüyor.
Evet.
Düşemiyor.
Düştü düştü.
Yok.
Düştü. Nereden biliyorsun?
Düşmedi. Çünkü yanlış attı. Bak.
Aa.
Yanlış attın. Yanlış yere attığım için.
Aa, arkadaşlar buraya gelmez değil mi?
Nasıl atladın oradan lan?
Allah bilir. Şunu alalım da ben.
Arkadaşlar lütfen videoma like atın.
Atmayın.
Granny üç oynayacağım. Great Bayır'ı bitireceğim.
Atmayın arkadaşlar, atmayın, atmayın.
Ahmet'e atmayın demek istiyor.
Hayır Yunus, atmayın. Ben
Durun ben iki dakika kendime like atıp geliyorum.
benden like çalıyor. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyoruz. Granny babalık gelmiyor değil mi? Şuradan bir geçelim baba. Evet arkadaşlar, Granny babalıktan kaçtığımıza göre. Evet arkadaşlar, burada bekliyoruz. Burada dümdüz bekliyoruz Granny geliyor mu diye. Gelmiyor. Aşağı kaçın. Evet. Atın şunu arkadaşlar. Granny gelsin oraya. Burada saklanın. Ne oluyor? O az önceki gelen şey neydi ya? Neyse. Yazıyorlar. Türk var mı? Türk var mı? Bakalım, soralım arkadaşlar. Türk var mı? Şöyle yapalım da. Türk var mı arkadaşlar? Bakalım. Türk yok.
Arkadaşlar bana niye gelmiyorsun demeyin Ahmet'in yanına. Ben telefonla olduğum için gelemiyorum.
Yok arkadaşlar, Türk yok. O kesinleşti, Türk yok. Şu Granny Baba Piro gelmiş mi? Gelmiş. Çıkalım o zaman. Önüme çıkarsa Baba Piro Granny.
Bir saniye lan ben bir şey unuttum.
Arkadaşlar. Bu ne? Kim silah tamamladı oğlum?
Ben bir şey unuttum. Arkadaşlar ben bir şey unuttum.
Aa, bunları alamıyoruz.
Beni elli abone yapmayı unuttum. Demeyi unuttum.
elli abone yapmayın. Bunda da oluyor mu?
Ne?
Buradan bunu da atabiliyor muyuz?
Hı hı. Her şeyi atabiliyorsun. Senin atçan yer...
<laughs> Ama doğru attım. Şuradan atılmıyor mu? Düşürdü mü onu?
Ya. Hmm, düşürdü. Bak bakayım.
Aa, niye düşürmüyor onu? Tam burada değil mi o? Aa.
Bunun olmuyor ondandır.
Evet arkadaşlar, olmuyor. Denemekten fayda gelmez.
Vazoyla oluyor arkadaşlar. Vazo büyük ya. Bu hem Ahmet yanlış atıyor bunu.
Gir lan. Girmiyor ki arkadaşlar.
Çünkü bununla olmuyor.
Gir lan.
Olmuyor diyoruz lan. Jarkey var mı arkanda?
Yok.
Jarkey'i bırakmış mı?
E. Tam alabiliyoruz.
Dur lan alırsın değil mi? Arabayla kaçın bence.
Gir.
Lan deneme deneme, adamlar silah yaptı ya.
Adamlar silah yaptı ya, arırlar.
Şunu oradan vurursak o zaman tam yeri şurada oluyor.
Yok. Ya atamıyorsun bunu oraya, atamıyorsun.
Al işte. Arkadaşlar böyle sanmayın, evet devam ediyor. Benim kan bizim adamlar nerede? Burada biri var, evet. S R G.
Ne?
S R G.
S.
Ya öyle değil ya. Oğlum biri buraya girmiş.
Arkadaşlar birisi size S G derse siz de ona G S deyin.
Aa! <laughs> Granny Baba Piro ne yapıyor? Ben şuradan atacaktım arkadaşlar ya.
Arkadaşlar o sadece vazoyla oluyor. Bu yanlış yaptı. Ve Granny Baba ne yapacak? Oradan merdivenden yukarı ya da mutfağa girecek.
<laughs> Görmedin değil mi?
Şurada.
Daha yeni mi görüyor? Evet, Granny Baba Piro burada.
Mutfakta ve kimse karpuzu almamış.
Yo olmuş.
Ne şunlar ne lan?
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar.
Ee, e.
Kapanmıyor arkadaşlar. Herkes gördü ablanı.
Evet arkadaşlar. Ablam aradığı için özür dilerim. Zaten bir tane
Her zamanki gibi Granny ikide, Granny birde de aynısı, Granny ikide de aynısı olmuştu. Sıkıntı yok yani.
arkadaşlar Granny birde de şey olmuştu zaten.
Granny bir değil, iki lan.
Hayır, Granny bir oynarken de ablam aramıştı arkadaşlar.
iki, iki.
Bir.
iki.
Bir.
iki.
Arkadaşlar iddia iddiasına girek mi arkadaşlar?
Ne yine? Ne yine?
Kanalına.
Siktir.
<laughs> Arkadaşlar tabii.
Ben zaten kanalı satacağım arkadaşlar.
Kaç liraya?
Yani yüz, yüz elli, yüz elli gibi on bir tane video.
Abartmasam mı? Arkadaşlar kanalı iki yüz liraya satarım.
Arkadaşlar benden az video, benden daha az abonesi var. Sadece videosu yüksek olduğu için öyle diyor.
Yo, iki yüz liraya satarım. Al işte arkadaşlar, ikinci güne geçtik. Ya niye çıkıyorsunuz? Ee, üç kişi kaldık.
Arkadaşlar merhabalar.
Hayır, dört kişi kaldık.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber Ahmet'in ölme challenge'ını izliyoruz.
Video çekmiyor bu arada.
Yanımda. Karşında bir adam uyandı mı lan? Bu ne lan? Buradan nasıl uyandın?
O her yerden, yatak olan her yerde oynayabiliyorsun. Bir tane babalık burada. Bu burada.
Yok çıkabilirler.
Koş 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 koş. Basın ola basın ola. Arkadaşlar parçayı tamamlayayım mı? Granny parçasını.
Tamam ya. Ve oradaki şeyi alıp onu üstünü kes.
Bir dakika arkadaşlar.
Teddy yer bence.
Baga sokuyorum. Bir şey yok arkadaşlar, bir şey yapmıyorum.
Sadece twerk atıyor.
Ben de ayağımı kızarana kadar sürtüyorum.
Evet arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz.
Ayağım yandı.
Granny Baba Piro buldu ama. Hayır. Şunu kestiler mi çocuklar?
Hayır.
Çocuk adamları buraya kesmemiş. Buraya kes.
Ve yukarıdaki kapının bir tane daha şey açıldı. Ve Granny geliyor galiba.
Yo.
Daha Jackie'yi vuramamışsınız ki siz.
Oğlum bunu niye buraya attınız?
O şeyin lan.
Bu şey bahçenin arkadaşlar. A.
Dört kişi çıkmış, iki kişiler. Bir kişi öldü. Ahmet teksin. Tek başınasın.
Aynen Granny'yi bayılttı. Lan çek.
Lan ne yapıyor?
Oğlum.
Granny.
Yuvarlan aşağı.
Granny. Yanlışlıkla.
Gel buraya. <laughs> Granny Baba Piro.
Oo, yanlış anlamayın arkadaşlar.
<laughs>
Lan sadece bir kilit şey ve krob krobar mı?
Hayır kodla. Aa, kilit patlı kilit crowbar lazım. Dayı sen neyi aldın?
Uyanacak her birazdan farkında değilse.
Bir şey diyeceğim, bu et nerenin?
O et bir işe yaramıyor. Ben sana dürüstçe söyleyeyim.
Spider Key.
Silah yok.
Var.
Nerede?
Yaptılar ya.
Nerede o işte?
Allah bilir. Evet arkadaşlar buraya koyuyoruz ve saklanıyoruz. Düşüyordum.
Hayır sen oraya girme bak. Oraya girme.
Evet arkadaşlar.
Bak benim dediğim yere gir.
Al sen ya. Arkadaşlar Yunus'a verdim beş dakikalığına.
İki dakika şuraya bir gir. Şurada bir şey çıkıyor.
Bir şey çıkmıyor.
Çıkmıyor. Tamam o zaman. Yanlış yerdeyim, alışmışım. Bu arada her şey burada. Bak safke. Şurada da mavi vazo.
Mavi vazo ne işe yarıyor arkadaşlar? Sanki dedesinden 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 kalma vazo gibi. Yunus hala bitiremedim.
Teddy'yi de bir şey yap bence.
Teddy, Teddy için şey hamur lazım. Yani çekiç. Aa, çekici de bulmuşlar. Çekiç içeride.
Al bunu ben git.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi sopayı bul, sopayı aldık. Ondan sonra sen bulmadın.
Ve ben buldum onu. Ahmet. Bir dakika.
Adam açmasa bulamıyorduk bu arada.
Zaten.
Önüme çıkmasın da. Aa kırmış. Granny yukarıda.
Aç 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 aç.
Gel.
Hayır. Evet arkadaşlar izleyelim. Dikizleyelim Granny'yi. Şuradan mı izlesek? Dur arkadaşlar. Şuradan mı gör? Bir dakika ya.
Eğil bence.
E, buraya girecek. Evet arkadaşlar buradan izleyin işte. Ya izlemeyin arkadaşlar. Heh, şuradan izlersiniz. Ayağı gözükür. Şuradan izleyin.
Ya da böyle daha iyi izlersiniz.
Kapatalım. Granny Baba Piro gelmesin. Ses için özür dilerim.
Sadece bir boş yapanlar var bizde.
Granny bu arada yukarıdaydı arkadaşlar.
Mutfakta.
Hı hı. Yukarıda.
Yazı mı tura mı? Yazı mı tura mı? Yazı mı tura mı?
Tura.
Yazı.
Bakayım.
Bak tam yapılan şekilde yapıyorum bak.
Arkadaşlar yukarıya çıkıyorum Allah. Allah.
Onu ya da Granny'e elindeki sopayı
Allah ne verdiyse. Hop!
ne bağırıyor?
Arkadaşlar bağırdığım için özür dilerim de.
Hiç özür dilerim.
Böyle bir şiki olmaz bu arada.
Çünkü olur Granny'e niye sopayla vurmadın?
<laughs> Arkadaşlar bak yarım saattir bekliyorum.
Ben sana dedim yukarıda lan.
Tam tam ben geldim.
Bu arada tek başınasın ha.
Hayır. Bir kişi var.
Hı?
Bir kişi var.
Ha, orada çok.
Cici.
Lan sadece bir.
Sopa?
Of.
Ya.
Dur sen orada kal, o onlara uçmuş uçmuş ama kesme şeyi lazım.
Aa aşağıda, aşağı aşağı bıraktım ben onu bak.
Saf ki arasın sen. Düş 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 düş.
Arkadaşlar. Bak şurada. <laughs>
Düş düş.
Ya yürü git, kulağımı üflüyor. Granny Baba Piro yok değil mi?
Ve geliyor Granny geliyor.
Yo, burada gelen görmez beni. Granny Baba Piro buraya geçebiliyor mu arkadaşlar?
Geçiyor. Geçiyor yeri senin çıkmanı bekliyor. Bir saniye lan, siz nasıl onu almadınız? Dur. Dur bak.
Dur.
Şunu niye almadınız?
Neye, bunu mu?
Hayır.
Aa. Aa.
Elini kestim.
Arkadaşlar.
Bak şunu niye almadınız?
Neye?
Bak git şuradan. Şurada bir şey var bak. Şurada hiçbir şey almamışsınız. Hayır bak eğil. Bak şuradakini almamışsınız.
He. Bir dakika. Onu yapamıyorsam bunu yaparım.
Arkadaşlar baga girdiği kesin. Yani gördüğünüz gibi
Adama bak. Şimdi onu kesecek her şey yerinde.
o benimdir. Vazoyu alayım.
Bozul. Bozul şekerim.
Dur. Granny aşağıda mı? Kafasını atacağım. Ah, çocuk adam geliyor, çocuk adam geliyor, çocuk adam geliyor, çocuk adam geliyor.
Cücük.
Çocuk adam geliyor. Göz, görmemem, görünmemem lazım. Çocuk adamın vazosunu aşağı atsam ne olur?
Görün buraya gelemiyor.
Aşağı gider. O zaman yürü git.
Çıkarır.
Aşağı attım arkadaşlar. İnşallah aşağı gider.
Çıksana lan.
Tamam gitmiş. Hayır. Ee,
Eğilerek de çıkmıyor arkadaşlar. Bunun bir beyin sınırı.
kim?
yirmi iki dakika olmuş ha.
Eskın.
Atamazsın.
Atarım. Arkadaşlar atarım, boş yapıyor.
otuz dakikada attın mı?
Attım.
Yemin ederim.
Onu atmadım. Shorts attım. Evet arkadaşlar böyle devam ediyor da. Bitireceğimiz kesin mi onu bilmiyoruz.
Bitiremeyecekler arkadaşlar.
Hamuru bulduk.
Nerede?
Kapı açıldı mı? Arkadaşlar kapıyı açtı mı?
Bak son sadece Hammer'la onu yok edeceksiniz.
Abi.
Bir de kod şeyi.
Kodu bulmuşlar. Bir de padlock kilit lazım, bitti.
Hayır hayır bak şurada iki kodu kod.
Hayır onu yaptılar. Kilit lazım. Kodu yaptılar. Granny Baba Piro burada. Bir dakika bak. Şuradan da gözüküyor. Bak. Bak kod gibi bir şey yok orada. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım arkadaşlar. Bak bak kod, kod gitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Nasıl lan orada şey var ya.
O şey işte, o açtık ki onu. Bize master key, bize karpuz lazım. Hamur lazım, bir de padlock key. Bitiyor o zaman.
Yo belki Carkey çıkacak karpuzdan.
Şu tornavidayı alacağım.
Ya sizin silahınız var. Siz yukarıdaki örümceği yok etmiyorsunuz.
Bak arkadaşlar.
Örümceğin altındaki anahtarı da almadınız.
Silahımız var mı ki? Aşağı göstermiyor.
Weapon key. Weapon key'i niye almadınız?
Weapon key var mı ki?
Yok mu?
Aa, aa, aa. Ölme ölme ölme. İnşallah ölmez ya.
Aşağıya bak. Öldü.
Öldü ya.
Dördüncü güne geçiyorlar arkadaşlar.
Benim vazoyu bulmam lazım.
Niye?
İnşallah yerindedir ya.
Bundan sonra arkadaşlar ölüyorlar.
Hayır iki. Ha doğru, beşte son. Evet kanlanıyoruz arkadaşlar.
Ve izleyeceğim ben onu.
Gördüğünüz gibi kanlanıyoruz. Şimdi. Aa çok sakat bir yerde doğdum.
Niye? Aa, Granny'nin direkt geleceği yer. Silah olmuş çünkü o mermiler orada otomatik oranmış.
Hayır burada şey yok.
Çıktı mı lan oyuna?
Çocuk adam gelme. Gelme çocuk adam gelme. Gelme çocuk adam. Çocuk adam. Gelme.
Beşinci güne girecekler.
Gelme çocuk adam. Gelme dedim sana.
Ben tuvalete gidiyorum.
Atlasaydım arkadaşlar daha iyiydi. Şurada ne var ya?
on iki saat.
Oha safe cave'le açmışlar. Çocuk o kadar ilerlemiş ki. Arkadaşlar bitmedi hala. Tam buradan girdi de çocuk ne yaptı orada? Orada ne yaptı arkadaşlar? Benim oyun da baga girdi ya. Aa buradaymış. Bence arkadaşlar bu çocuk oyunu bitirir. Örümcek burada. Bu çocuk oyunu bitirecek arkadaşlar. Evet buraya da gelmiş. Bayağı ilerlemiş. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bitirelim şu videoyu. E, oyunu bitirelim. Atacağım videoyu. Ama bir türlü bitmiyor işte. Ha Gren oraya giremediği için geri geldi.
Ne? Öldünüz mü tamamen?
Arkadaşlar bizim adam acayip iyi gitmiş.
Görünmüyor. Ben de videoma bakıyorum arkadaşlar izlenmiş mi diye. Daha yeni attığım için.
Arkadaşlar bu da örümcek de burada bakta kaldı galiba.
Arkadaşlar bu arada Granny ikiyi bilmeyenler için ya Ahmet'ten izleyin ya da benden.
E ne oldu?
Ne oldu? Öldü mü?
Ne oldu arkadaşlar? Bir dakika ya, ne oluyor?
Bak bundan geliyor. Böyle yapıyor mu?
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar oynanmıyor.
Niye oynatmıyor ki?
Bakın arkadaşlar bak. Gördüğünüz gibi bak ellemiyorum. Yani görmüyorsunuz da tabi.
Baga girdi. Baga girdi.
Ellemiyorum ama bir türlü bir şey olmuyor. İnşallah oyun bitmemiştir. Oyundan mı çıktı o? Yo. Oyun bitti demeyin ya. Oyun bitti deme.
Bizim adam öldü mü? Oyun bitti deme ya. İnşallah bitmemiştir. Bitirmesi lazım o oyunu.
Bundan sonra ölüyorsunuz ondan. Ve arkadaşlar bir, bir tane daha da video çekeceğim ben.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun bug'a girdi.
Ve adam öldü galiba.
Ölseydi oyun biterdi. Evet arkadaşlar, galiba videoyu bunda sonlan-, sonlandırıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.